Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün çok kolay bir pasta tarifim var. Fırınlamaya falan hiç gerek yok. Çok da az malzemeyle güzel bir pasta kreması hazırlayacağız. İlk önce pastamızın tabanı için bir buçuk paket sade bisküviyi robottan çekip toz haline getiriyorum. İyice çekin arkadaşlar, böyle tamamen toz haline gelsin. Şimdi hepsini aynı şekilde çekeceğim. Şu şekilde iyice toz haline gelsin. Gördüğünüz gibi un gibi oldu. Şimdi hepsini de aynı şekilde çekeyim hemen hızlıca. Hepsini çektim artık. Hemen kenarda erittiğim yüz elli gram tereyağını ilave ediyorum. Eğer tereyağı ilave etmek istemiyorsanız e, margarin de katabilirsiniz. Ama tereyağı çok farklı bir lezzet veriyor arkadaşlar. En azından yarı yarıya katmanızı tavsiye ederim. Eritip soğuttum bu arada tereyağını. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Bunu böyle elinizle karıştırırsanız çok daha rahat karıştırırsınız. Şöyle hamur yoğurur gibi alın elinize. Daha rahat olacaktır. Ben şimdi kameraların önünde çok elimi sokmak istemediğim için böyle karıştırdım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle kelepçeli bir kalıbın içerisine yağlı kağıdı koyup kenarlarından kestim. İçerisine döküyorum. Ee, hemen ölçüsünü de söyleyeyim arkadaşlar. yirmi santimle yirmi sekiz santime kadar kalıp kullanabilirsiniz. Böyle çok aşırı derecede eğer büyük kullanırsanız çok aşırı ince olur. O zaman malzemelerinizi daha fazla kullanmanız gerekecek. Ondan dolayı yirmi sekiz santimlik bir kelepçeli kalıba kadar yapabilirsiniz. Şöyle bir dağıtayım. Bir bardakla iyice bastırıyorum. Cheesecake yapar gibi arkadaşlar alt tabanı. İyice yayıyorum. Gelişi güzel.
Şöyle spatula ile kenar kısımlarını da düzeltiyorum. Tamamdır. Ve bunu dolaba kaldırayım. Dolapta beklerken ben hemen kremasını hazırlayayım. Pastanın kreması için uygun bir tencereye ocağıma alıyorum. bir litre sütü tencereme alıyorum. Çok doldurmadan iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı özür dilerim. üç yemek kaşığı un. Böyle çok aşırı doldurmayın. bir su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Şöyle hepsini boşaltayım. Tam dolu dolu iki yemek kaşığı. Malzemelerin hepsini bir karıştırayım. Karıştırdıktan sonra ocağın altını yakıp orta ateşte kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyorum. Koyulaşıp kıvam almaya başladı. Eğer ki sadece kakaolu yapmak istiyorsanız bir üç yemek kaşığı kadar koyun kakaonuzu arkadaşlar. Ama ben birazcık çikolata ilavesi yapacağım için kakaosunu az ilave ettim. Hatta isterseniz hiç kakao ilave etmeyin. Sadece çikolatayla da yapabilirsiniz. O zaman iki yüz gram çikolata koymanız gerekiyor. Ben yüz gram çikolata koyacağım için kakaosunu az koydum. Şöyle yüz gram çikolatayı içine ilave ediyorum. Bir pakette krema. Krema tamamen arzu ettiğiniz gibi ama çok güzel bir lezzet veriyor. Tavsiye ederim. Şimdi ocağın altını artık kapatıp bir iki üç dakika boyunca sürekli karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Dolapta bekleyince de çok güzel olacak. Şimdi bisküvilerin üzerine dökeyim. Hazırladığım kremayı içerisine boşaltıyorum. Eğer zamanınız varsa bir gece boyunca dinlendirin. En az üç saat dolabın normal gözünde dinlendiriyorum. Pastayı bir gece boyunca dinlendirdim arkadaşlar. Üzerine ben bolca kakao serpip o şekilde servis edeceğim. Sizler arzu ettiğiniz gibi ister kakao, ister Hindistan cevizi, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerini kapatacak kadar kakao serpip servis edeceğim.
Kelepçeyi açmadan önce servis tabağını alayım. Altındaki kağıdı almayacağız. Çok da rahatlıkla çıktı gördüğünüz gibi. Çok şık ve güzel durmuyor mu arkadaşlar? Bakar mısınız? Gerçekten harika duruyor. Hemen şöyle dilimleyip en sevdiğim kısım olan tadıma geçelim. Hemen dilimleri ayırayım. Dikkatli kesin. Alt tarafı biraz sert. Ben dikkatlice kesin. Birden hepsini kesmeye çalışmayın. Ben şöyle alacağım. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir şey oldu. Şöyle servis tabağıma alayım. Arkadaşlar gerçekten harika bir pasta oldu. Kreması o kadar yumuşak ki böyle sanki pudingli pasta da diyebilirim bunu aslında. Puding gibi bir kıvamı var. Görüntüsü, dilimi de gayet güzel. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi dağılmıyor. Gayet güzel tabakta da duruyor. Hemen şimdi çatalla test edip sizlere de gösterip videomu bitireyim. Çatalda duruşuna bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten harika bir pasta. Öyle çok çok aşırı derecede tatlı da değil. Ben bunun adını pudingli pasta koydum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip bir yorum bırakmayı unutmayın. Belki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.